Terör örgütüdür. Dışarıdan destek verilmiş ve Türkiye'de bugün iç cepheyi güçlendirerek dışarıdan verilen terör örgütüne destek verilen desteği de tamamen kesmek istiyor. Bu sadece bir e, askeri mücadele değil, sosyolojik bir mücadeledir, siyasi bir mücadele, ekonomik, finans bir mücadeledir. Türkiye milyarlarca dolar harcadı bugüne kadar e, terörle mücadele kapsamında.
Hocam bir toparlayalım hızlıca.
Evet.
Şimdi e, önemli bir gelişme daha var bugün. E, onu da aktaracağız sizlere. Dedik ya Narin'in kararı açıklanacak diye. Hatta karar açıklandı. Son dakika olarak biz de duyurmuş olalım. Azra hazır mı arkadaşlar? Bilgisini de bana verin lütfen. Tamam. Narin Güran cinayeti davasında karar şu yönde. Anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçuyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Şimdi tabii e, sanıkların savunmaları da var. Enteresan şeyler yaşanmış mahkemede. Arkadaşımız Azra'dan biz son dakikayı alacağız.